Arkadaşlar annemin evine girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak böyle burası hol. Burası banyosu annemin. Duş kabin. Büyük. Böyle salona. Annemin öbürkü evini gördünüz ya. Bu ev yani annemin kışlık evi. Yazlık evi öbürkü ev. Şöyle odaya geçelim. Annemin yatak odası. Beni de görün karşıdan. <laughs> Çok güzel, çok. Yerleştirdik işte bunu. Bu evi böyle yerleştirdiydik biz. Tekrar gelinle ablam sağ olsun tekrar temizlemişler. Salon çok büyük. Bu salon kaç metre anne? Çok büyük bu. Burası böyle köşem koltuklu bir oda. Çocukların arabalı yatak. Bunu buradan çıkartacağız. Şimdilik böyle durdu. Annemin odasına alacağız onu. Anne. Anne abim bakıyor. Abim el salla anne.
Ne abi nerede?
O bakıyor sana.
Oğlum. Akşam seninle konuşamadım. Bak telefon da açmış iyice.
Şöyle ben şöyle hazırlıkları göstereceğim. O lokmalar dökülmüş. Ben hazıra geldim. Ayran
Bak sarma.
tatlı ablam yapmış. Ellerine sağlık. Oo, sarma sarılmış. Eniştem eti doğruyor. Nohut pişmiş. Helva da yapacağız değil mi?
Yapmak istiyorsan yap.
Yapalım.
İki tane yoğurt yap.
Düdük. Ha, iki nohut yapmış. Bu, ha, bu o şerbet.
Geçen
Eniştem et doğruyor.
Annem adamlar güzel kahvaltı şey. Televizyon.
Buraya bulaşık makinesi gelecek de şimdilik buraya su bidonlarını koyduk. Böyle. Annemin evi çok güzel. Geniş. Büyük. Yani buraya üç takım koltuk takımı koysaz dolmaz. <laughs> Annem halıları, <laughs> anne böyle mi koydu? Annem halıları böyle koydurmuş. Çünkü soğuk. E, akşamları soğuk oluyor. Şimdi herkes yere falan da oturacak ya, kalabalık olacak diye bu şekilde yapmışlar. Böyle. Annem çok mutlu. Misafirleri gelmeye başladı. Şöyle bunlar bizim amca kızları. Şu amca gelini. Bu, bu amca gelini.
Baksana sen buna. Bunların güzelliğine bak. Sülalemiz güzel. Bu da benim Ethem abim, amcamın oğlu. Tabii misafirleri karşılamak için herkesten önce gelmesi lazımdı. Geldi. Eşimle oturuyorlar.
Oturuyor bak burada şey.
Daha misafirlerimiz gelmeye başlamadı. Bu benim ablam hiç boş durmuyor maşallah, hamarattır.
مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن.
Arkadaşlar mevlüdümüz bitti. Şimdi yemek yemeye başladık. Allah kabul etsin inşallah. Anneme bakın, benim güzel anneme. Hısım akrabalarımız. Mutfakta var daha.
Oradan o ayran şeysi aldılar.
Bu da benim annemin halasının kızı.
Değil mi?
<laughs> Melahatçımı çok severim, saklanıyor. Canım benim. Bu da benim güzel ablam. Baksana güzelliğine. Gelinimiz duramadı. İş yapmaya başladı. Frenleyemiyoruz biz bunu. Maşallah.
İşim olmasaydı inşallah gelecektim.
Amcamızın gelini iş başına hiç baktırıyor mu? Boş durmaz ki. Ama son haline bakın mutfağımızın. Şöyle. Şimdi burası tertemiz olacak. Temizle, temizlenecek.
Güzel gelinimiz bizim bu. Veli abimin eşi. Arkadaşlar mevlidimizi okuttuk hayırlısı, hayırlısıyla. Allah'ım bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Babamın ruhuna gitsin. Uzaktan yakından buraya kim geldiyse hepsinin ölmüşlerin ruhuna gitsin. Allah'ım şimdiden kabul etsin. Herkesten Allah razı olsun. Buraya kadar videomu izlediyseniz sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gitsin. Benimle kalın, abone olun, like bırakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi kapının önüne çıktım. Siz anladınız beni.